Günlerdir İsrail'le ticareti kesin çağrılarına yanıt veremeyen iktidar ve iktidarı destekleyen kimi isimler Refah Yol iktidarı döneminde yapılan kimi işlemlerle ilgili bugün onları gündeme taşıyarak bugünkü hatalarını örtmeye çalışıyorlar. Önce şunu ifade etmekte fayda var. Refah Yol iktidarı bir koalisyondu. Erbakan hocamız bir koalisyonun başbakanıydı. Bu birincisi. İkincisi, Erbakan hocamızın önünde bulduğu o iş F dört Phantom uçaklarının modernizasyonuydu. Ve bizden önce yine F dört Phantom uçakları ile ilgili Amerika'ya talepte bulunulmuş. Amerika ise bu modernizasyon işinin lisansının artık İsrail'de olduğunu söyleyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni İsrail'e yönlendirmişti. Erbakan hocamız bu konu kendi gündemine geldiğinde ilk yaptığı şey savunma sanayi şirketlerinin genel müdürlerini bir araya getirdi. Ve bir araya getirdikten sonra onlara şu soruyu sordu. Bu modernizasyon bizim kendi imkanlarımızla gerçekleştirilebilir mi? Hepsi biz zaten bu zamanlar için kurulduk, biz bu modernizasyonu yapabiliriz deyince Erbakan hocamız F dört Phantom uçakları modernizasyon işinin Türkiye koşullarında yapılabileceğine dair kanaatini ortaya koyduğunda yine o toplantıda bulunan, halen hayatta olan üst düzey bir bürokrat o savunma sanayi şirketlerinin genel müdürlerine dönerek pişmiş aşa su kattınız deyip sonrasında o günkü toplantının karar alınmadan sonuçlanmasına sebep olmuştu. Bugün çok net bir konuyla karşı karşıyayız. Bundan yirmi beş sene önce bir koalisyon olan Refah Yol iktidarı döneminde ve o günün koşullarıyla değerlendirilmesi gereken bir durum ortadayken yirmi iki yıldan beri tek başına iş başında olan, bugün İsrail'le ticareti kesiyorum dediğinde herhangi bir ittifak üyesinin niye kesiyorsun demeyeceği bir konuda AK Parti yetkililerin ve AK Parti destekçisi isimlerin böylesine bir yanlışı bundan yirmi beş otuz sene önce Refah Yol iktidarı döneminde de yapılmıştı diyerek açıklamaya çalışmaları ancak bir acziyetin ifadesidir. Bunu bir kere daha söylüyorum. Refah Yol iktidarı döneminde İsrail'le ilişkiler şayet başarılı bir şekilde götürülmüş olsaydı, anlaşmalar yapılmış olsaydı on bir ay gibi kısa bir sürede o iktidara son verilmez ve Erbakan hocamız başbakan olarak kalmaya devam ederdi. Ama yirmi sekiz Şubat'ın niçin yapıldığı, o günkü koşullarda hangi dayatmaların olduğu çok net bir şekilde anlaşılıyordu. Dolayısıyla hiç kimse o güne bakarak bugüne kendisi için bir gerekçe oluşturmaya çalışmasın. Refah Yol iktidarı döneminde ilk yapılan şey D sekiz gibi önemli bir kuruluşun hayata geçirilmesiydi ve D sekizin kimleri rahatsız ettiği de çok açık bir şekilde anlaşılıyordu. Gazze'deki soykırımın durdurulması adına iktidar üzerine düşeni yapsın. İlk yapması gereken şey de İsrail'le ticareti kesmesidir.